Hepinize yepyeni bir Wartune Ultra videosundan selamlar dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım keyfiniz yerindedir. Tatiliniz falan güzel geçiyordur eğer tatilseniz. Tatilde olmayan herkese de kolaylıklar dilerim. Dostlar, en son bu bineği almakta yarıda kalmıştık. Şimdi şöyle bir hesap yapalım. Kaç tane karpuz lazım bize? Bu bineği almak için 75 alsak, 1500 elmas desek. Bize lazım olan arkadaşlar 73. 73 tane parçamı alırım karpuzumu bak. Ama Allah kahretsin ya. Lan 73 taneden 110 tane nasıl çıkar ya? Abi böyle bir saçmalık olabilir mi?
Bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Neyse şunları basalım bir. Bayağı bir geldi sanki ya. 48'de mi kaldı?
Hayır.
Arkadaşlar biraz daha alacağız mecbur. 48'de kaldı. Bize bir 4 tane daha lazım. 15'ten 20 çıkarırız ama. 15'ten de 20 çıkarırız. 70'ten 100 çıkarırız. 15'ten 20 çıkarırız. Bu çarda bir cenabetlik var. Son zamanlarda fark ettim. Lan bak. Lan lafın üstüne geliyor. Fark ettiniz mi? Lafın üstüne geliyor. 51 şu an bir tane lazım mesela. O bir olana kadar çırpınacağız. Evet. Ya bu beklediğimden çok daha fazla elmas tuttu bu arada. Biraz pişman oldum açıkçası. Benim gibi bütçesi kısıtlı biri için arkadaşlar. Şans faktörü eğer yanınızda değilse çok sıkıntı işler. Şans faktörü giren şeyleri o yüzden pek sevmiyorum yani. Şans faktörü işin içine girince tadım kaçıyor.
Seviyorum seni.
Ya 6 kal 5 tane açıyorum, 6 tane çıkıyor ya. Tanesinden bir tane çıkarıyorum. Yani o kadar kötüleşti durumum. Allah'tan neyse bineği alabildik. Yeni bineğimiz hanemize hayırlı olsun dostlar. Ne ayıcığıydı? Şişme balon işte. Şu deniz yatağı. Şişme deniz botu. Bu deniz botu Alaçatı'da artık bununla takılacağım. Tabii Alaçatı'ya da gidebilirsek. Ne yapabiliriz başka? 9 milyonda altınımız var ha bu arada. 9 milyon altın da fena değil yani. 9 milyon. Hangisini alsak ki? Arkadaşlar sizce boşluğa ne takılır? Bir zeka, beyin fırtınası, boşluğa ne takabiliriz? Düşünelim. Hiçbir şey takmayalım. <laughs> Boşluk boşlukta kalsın arkadaşlar. Oraya çünkü şu an saldırı falan takarsam SG gelecek ama ben mümkün olduğunca SG'yi sonradan almak istiyorum. O yüzden bir şey takmaya gerek yok yani bence. Tabii siz ne dersiniz bilmiyorum, yorumlarda yazabilirsiniz ama enerjiyi de oradan alır birleştiririz. Oradan da bir 5000 XP temiz.
Allah bereket versin.
Dostlar 5000 XP'mizi de aldık enerjiden. Şimdi ne yapabiliriz? Bizde daha eksik çok iş var. Eksik çok iş var. 1400 elmas da bana bir göz kırpıyor. Acaba şeylere mi gitsek? Şu takaslara. Fashion. Kask değil de sanki şu 40'lık zırh 20'ye vallahi bedava.
Hemen geçelim. Hemen geçelim.
Bunu direkt almamız lazım. Aynı şekilde şu silahı da direkt almamız lazım. Bunlar bedava 20 parçaya 40'lık zırh. Ya bir de hiç para yatırmadan da alırsın onları. Ama ikisini beraber almak için mecburen bir şeyler basmamız lazım. Şimdi 20 tane alalım. 1000 kalıyor bizde tam. 2 geldi lan bu arada. İyi geldi. Şöyle basalım. Tamam, şimdi hepsini aldık. Kaç olduk? 10 mu olduk? Niye o kadar az olduk? Bana sanki daha çok olurmuşuz gibi gelmişti de. Çok az olduk. Niye o kadar az olduk ya? Neyse. Büyük oynuyorum beyler. Büyük oynuyorum. Komple alıyorum. Komple verin bana bunları. Bütün karpuzları verin. 50'den 85 iyidir. Şuraya seri seri tıklayalım. Tamam, bitti. Tamam, bir tanesini en azından bir tanesini aldık. Bir tane fashion'ı aldık. İşte buna tarz derim ya. Şimdi burada lonca oyunumuzda bir ışık yanmış. Ne bu ışık? Bu şey herhalde. Aynen, ödül almışız. 2 tane altın kesemizi alalım oradan. Gizemli taş var. Burada kutsamadan bir şey yapamıyoruz. Buradan ne alabiliriz? Çekilişten. Şöyle 4 tane de dilek kuponu buradan hanemize hayırlı olsun diyelim. Dilek kuponumuzu alalım 4 tane. Onun dışında şu oyunda bir şey var mı? Oyunda arkadaşlar bu oyunda yani bu korkunç diş bu levelde işe yaramıyor ya. Ya arıtma taşı dışında mesela canavar taşı mı alsam, şey mi alsam, ne yapsam bilmiyorum. Bu levelde pek işe yaramıyor. O yüzden burada bir şey alamıyorum şu an. Gümüş dükkanında neyimiz var? 2270 parça birikmiş ya.
Allah'ım ya Rabbim, nereden geldi bu?
Lan ne ara birikti? Şöyle canavar özü aldım arkadaşlar, 6 tane. Canavar özünü görünce kaçırmam yani. Şimdi şuradan kurtinimize giriyoruz. 10 tane baskın atıyoruz. Neden? Çünkü karpuz dilimi geliyor arkadaşlar. Karpuz dilimi günlük almayı unutmayın. En az XP gelen yere baskına veriyorsun. Karpuz dilimlerini alıyorsun günlük. Ama benim gibi çarın eğer bahtsızsa böyle basarsın basarsın boşa gider. Daha 14 parça lazım ya. Gizemli market yenileriz o zaman. Şöyle ver babaya bir tane. Hadi oğlum. 7 level taş. 7 level. Dilek kuponu geldi. Gerek yok. Dilek kuponuna gerek yok. Parasız alabileceğim şeyleri almıyorum. 7 level taş. 6 level taş. 5 level taş. 4 level lan.
Va! Dolandırıldım la! Va! Para gitti la!
Lan bari 4 level taş ver ya. Bari 4 level ver ya. 4 level de çok görme bize ya. 4 level bari her gün 4 level ver. Birleştirip 5 yapıp ondan sonra günlerce birleştirip 6 yapalım. Bu arada dostlar şunu böyle hepsini biriktirip bir anda toplamanın bir keyfi başka ya. Şunların hepsini biriktirip toplamanın keyfi. 7 günlük giriş de gelmiş. Ne diyor? 10 madalya vermiş bize. Bereket versin. Hedefe adım adım. 26.900 madalya lazım bize. 10 geldi. 26.890 kaldı. Devam ediyoruz. Bakın dostlar bunları da biriktirdim. Bu zevki yaşayın diye şunları da biriktirdim. Her şeyi, hiçbir şey almıyorum.
Ülke arsaları var, her şey var ama vazgeçmiyor. Hep her gün burada. Şu keyfi hiçbir yerden alamıyorum.
Hiçbir şey almıyorum. Her şeye girdim, hiçbir şey almadım. Araba da gelmiş buradan. Güzel, 1500 gelişim puanı da arabadan geldi. Çiftliğimizi de topluyoruz. Her şeyi yapıyoruz var ya. Her şeyi yapıyoruz. Çiftliği de şuraya bir ekelim 6 tane. Bunu da günde bir defa toplamayı unutmayalım. Şimdi şunları iyileştirelim. Çiftliğimizin leveli artsın. Bizim levele yetişsin artık. Şöyle vergimizi toplayalım bir. Arkadaşlar. Şimdi şuradan bu da gelmiş. Bunu da toplan. Her şeyi topladım lan. Çok güzel bir keyif. Vallahi billahi her şeyi topladım. Şuradan 80 aldık. Şimdi bize ne lazım? Arenada 3 tane tek kişilik savaş diyor. Hemen bir arenaya uğrayalım o zaman. Tamam. Arena savaşımız da bitti. O da aradan çıktı. Şöyle şunu da topladım. Ondan sonra Lonca Marketi'nden satın al demiş. Lonca Marketi'nden arkadaşlar bir tane güç iksiri alırım. Neden? 10 katkı yapmak kolay oluyor ya. Oradan onu yapmış oluruz. 10 katkıyı hallederiz. Lan bu lonca oyunu yine yanıyor. Ne oldu? Lonca oyunu hiç, hiç pire vermiyor vallahi. Şöyle şimdi. Aa, bunu yapmamışız lan. Şöyle bir yenileyelim. Lonca katkısı 1002 yıldız. Bir daha basalım. Lonca katkısı 1002 yıldız. İşte lan hiç bari bir kelime harf bir şey değişsin ya. Basıyorum basıyorum aynı şey geri geliyor. Neyse, korkunç diş olanı aldık artık. Yapacak bir şey yok. Daha fazla uğraşamayacağım. Şimdi bize 3000 harcama lazım. Neye harcarız? Biz böyle şöyle bir bakayım. Arıtma taşı mı? Canavar özü boş şu an. Ben bir binek parçası alırım. Yavaş yavaş şu bineği yapmaya başlayalım. Şu görev geldikçe binek parçası alalım. Bir 2500. 2980 kaç yapmıştım lan ben? Bir tane daha yaptım. Oğlum ben güç ilacı almadım mı? Kafayı mı yedim? Güç ilacını nereden aldım ben? Lonca marketinden aldım. 2980 harcadım. 10 da onu harcadım. Bir de onu harcadım. Nasıl alamadım lan ben bunu? Allah Allah.
Gerçi güç ilacı 10'du, gene alamıyorduk da. Neyse şuna bir 3 milyon 70 bin altın. Ben pratik zeka, pratik zeka, bakkal hesabı. Direkt 104 milyonda sabit tutuyorum bunu. Becerileri fulllediği için arkadaşlar. Yani bir de şey diyenler oluyor işte, gizemli markette altın kesesi geldi niye almadın? Arkadaşlar çünkü altın zaten ben şu an çarı alelacele kasmıyorum yani. Şu an biz birikimdeyiz. Acele etmemize gerek yok. Şu an altınları toplayıp ben 10 level kadar yapsam da bir işime yaramayacak. Çünkü ben malzemeleri biriktiriyorum ya. O yüzden gerek yok. Onları yavaş yavaş kasarız. Oraya elmas harcamaya gerek yok. Böyle bazen dalgınlığıma geliyor. Şu vergi toplamada da ekstra topluyorum ama gerek yok yani normalde. Onları biriktiriyoruz. Şimdi dostlar bizde neler kaldı? Şöyle bir şunu yaptım mı ben bugün? Şurada bunu yaptım mı? Bir 15 tane verelim bakalım. Yaptım herhalde ya. Normalde çünkü 5 tane basınca sanki ödül çıkıyordu bundan. Yanlış hatırlamıyorsam. Yapmadıysan ödülünü alıyorsun. Onun dışında astrolojide ne durumdayız? Astroloji durumumuz bayağı bir yoğun. Altın çok iyi var. Şu altınları bir harcayalım arkadaşlar. Bayağı bir altın birikmiş. Böyle 25.000 puan geldi. Şöyle şunu da şuna basalım. 6 level. Ama bu kasırganın 7 level olması lazım sanırım. Bunlar 7 level olduğu zaman diğerini 7 level mi yapıyordu? Öyle bir şey yapıyordu ama. Şöyle enerjimi de aldım. Kalan 4 milyon altında böyle seri seriden bastım. Şu VIP 6 işini de bir düşürsünler ya. VIP 6'yı. Şu çünkü çok büyük kolaylık yani. Bilmiyorum. Şimdi kasırgaya şu enerjiyi falan filanı basalım. Ne oldu bu kasırga? 7 level oldu. Şöyle basınca 49k XP geliyor kasırgadan. Tamam güzel, 49k XP. 49k XP kasırgadan güzel. Şöyle iki kaderi fulleriz herhalde. Bir tane de çünkü 6 level Gaia'nın ışığı var bizde. O iki kaderi fullletir bize o zaman. Ya öyle düşünüyorum. Fullletir diye düşünüyorum. Bakalım kısmet. Arkadaşlar binek sayımız 14. Fashion sayımız da 20'lerde şu an. Tam sayıları söylemek istemiyorum. Sürpriz. Dikkatli olanlar gidip sayabilirler. Dikkatli olanlar. Gidip sayabilirsiniz. Dikkat etmeyenler şansını kaybetti. Şimdi burada bizim başka görevimiz var mı? Gizemli marketten eşya alıyor. Bak mesela bu olduğu zaman altın kesesini alırım. Çünkü hani bir görev gelmiş yap diyor. Aa şu kalmış lan, 5 tane daha yapalım da şundan. Şey gelsin. Evet, aa geldi lan, karpuz dilimi geldi. Yok artık ya. Bana ilk 5 tane baskında hiç gelmedi deme ya. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Bak günlerdir taş gelmez. 10 tane karpuz açarım, 9 tane gelir içinden. Ondan sonra şey basarım. Lan boğuluyordum. <laughs> <laughs> Ne oldu, çarpıldım mı? Tövbe estağfurullah. Şey basarım, oradan o gelmez. Başka bir şey gelmez. Çarda bir şanssızlık var. Bir gudubetlik var. Bir gudubetlik var. Fena sıkıntılardayız. Bunu zaten fullledik arkadaşlar. Yavaş yavaş o zaman videoyu bitirelim. Yapacak bir şey de pek kalmadı çünkü. Dostlar, videoyu beğendiyseniz klasik. Klasiktir. Kanalımızın klasiği. Beğen butonuna bir tıklamayı unutmayın. Kanala abone değilseniz bir abone olmayı unutmayın. Ve en önemlisi kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanet olun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.